Yapımızın temelinde proof mebran tercih ettik.
Bırak.
Perde duvarlarda ise
Bak görüyor musun?
sürme izolasyon tercih ettik.
Tamam, oraları tıraşladın.
Sürme izolasyon tercih etmemizin sebeplerinden biri yekpare oluyor ve bütünlük sağlıyoruz.
Şuraları da pah yaptın. Pah, pah devam ediyor.
Bu yönden kesinlikle P V C membrandan çok daha sağlıklı.
Önümde, <clears throat> önümde. Bu da bu da pah keçesi, tamam mı? Bak şu şu bez.
Evet, pah keçesi de yaptın.
Hı hı.
Tamam.
Aynen.
Oraya devam ediyorsun. Şu birinci kat. Şurada ikinci kat.
Abi bu astar. Bu astar. Bu birinci kat, bu ikinci kat.
Tamam, astar birinci kat, ikinci kat. İzolasyon.
Ondan sonra X B S yapılacak.
İç piyasa drenaj levhası.
Aynen.
Ondan sonra drenaj levhası.
Şurada şeyle
Ondan sonra sarı kalamit dolgusu.
proof'la şeyi nasıl yaptın? Proof'la hiç belli olmuyor şu anda.
Abi şurada şu an e, en son burası kurusun.
He he.
O e, şeyin dediği Hasan Flash'in, yani o poliüretan bir şey malzeme.
Evet.
Yani o membranla e, radyenin arasındaki şeyi süreci.
İşte tayrot deliklerini de böyle yaptın.
Kayrıp, kayrıp deliklerine kerdi diye bir malzeme var. Su geçirmiyor.
He he. Evet.
Komple ondan kapladık.
Hmm.
Burası